Arkada değil mi?
Aynen.
Mustafabey.
Evet.
Bünyamin evleniyormuş.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Amin inşallah.
Ama
Var mı bir şeyin, kaygıların var mı? Ne diyorlar evlilik için?
İşte bazıları diyor başına bela alıyorsun. Bazıları diyor
sen söyle.
Evet. Bak kardeşim, bekarlık sultanlıktır, evlilik krallıktır yani. Sen bir an önce krallığını ilan et.
Aa.
<laughs> Sen dedikodulara bakma, tamam mı? <laughs>
Ama ben şimdi kendi üstüme alındım bak. Nasıl dört köşe oldum burada ağzım kulaklarımda. <laughs> İnşallah Rabbim nereli?
hayırlısı inşallah. Bereketli olsun.
Orada Makedonya'dan mı?
Şey Prizren, Kosova'dan.
Kosovalı.
Aynen. Yani onlar da şey gibi mesela Türk
Ha, çok güzel. Evet.
Ve
Onlar.
Prizren Türkleri mi?
onlar da sağlam.
Türklerinde aynen.
Hı hı.
Onlar da iyi. Onlar da Kosova, Makedonya, onlar sağlam insanlar.
Evet.
Aynen.
Sağlam insanlar gerçekten.
Yani şey de var, oluyor bazen ama biz aynen.
Her insan içinden kötüleri çıkar.
Öyle.
Yani elhamdülillah Müslüman.
Bu gayet normal. Yani. Genele bakmak lazım.
En önemlisi o.
Evet, evet, evet.
Genele ağırlık
Rabbim
İkincisi şey çok şey yapmıyoruz ama kapalı da. Yani ailemiz de öyle.
evet, evet, evet. Tabii.
Evet.
Öyle. Ne kadar güzel.
İnşallah öyle devam ederiz.
Düğüne davet edersen geliriz evlat.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah. Daha şey dün yapmayacağız abla. Ben karşıyım.
Ay kıyamam. Niye?
Ben şey çok şeylere ben sevmiyorum.
Ha.
Yani abartılı ailecek ortamda olacak inşallah.
Küçük aile.
Aynen.
Küçük aile.
Böyle çok şey abartılı sevmem. Yani çok yok.
Şarkı falan müzik yok. Sadece ilahi İslami usulünden.
Süper, çok güzel.
Aynen inşallah öyle.
O zaman ben kesin gelirim de daha da iyi gelir bak bak
Benden de öyle.
Aynen.
bak bak.
Çünkü ailemiz de şey değil.
Öyle tabii.
Yani öyle düğün böyle müzik falan yaparsak çoğu gelmez. Ya da şimdi Türkiye'de bilmem ama bizde biraz çok değil ama bir gelenek kaldılar mesela yeni moda erkek bir de kadın bir yerde.
Hmm. Evet.
Yani bizim ailemizde şey gelmezler.
Evet.
Evet evet.
Yani ni anne tarafı, baba tarafı biraz daha yumuşak.
Hı hı.
Evet.
Ama anne tarafı biraz şey yani Üsküplü oldukları için dine
Evet.
Evet, evet.
daha çok bağlı.
Ne kadar güzel.
Daha düşkün.
Aynen. İşte
Ne kadar güzel.
Daha sağlamlar ha.
o aynen.
Rabbim çok temel, temiz adımlarla temeli atıyorsun. Rabbim inşallah mutluluk versin, huzur versin.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Amin inşallah.
Bizlerden daha da mutlu, huzurlu olun diyeyim. Öyle değil mi?
İnşallah.
Aynen.
Öyle mi diyeyim?
Öyle bir tane.
Ben sizi takip ediyorum.
Evet.
<laughs>
Gönderin.
Yani şeyi takip etmiştim. Şey gittiniz ya bir kere. Karavan Kuvak şey neydi o?
Ha, fuar.
Evet evet. Ha, fuarı.
Aynen orada aynen ona şey bakıyordum.
<laughs>
Bakmıştım çok yani.
Evet, öyle bir niyetimiz var Allah'ın izniyle.
Aynen.
Artık bundan sonraki evremiz olacak.
İnşallah ölmez de sağ kalırsak.
Şimdi ben Türkiye'de çadırım var. Aracın ben de şimdi çıkarıyorum onu. Türkiye varınca takıyorum.
Üstünde mi?
Hı hı.
Türkiye'de üzerinde yatak var. Buna çıkıyorum ormanlara 3 gün, 5 gün, 10 gün
Ne güzel.
Öyle.
artık durumuna göre ama şimdi ya ihtiyarlandık, inip çıkarken zorlanıyoruz
Biz böyle
Aynen.
şimdi. <laughs> Karavanla
<laughs>
onu bu sene keşfettik.
artık.
Gerçekten ihtiyarlamışız. Hele ben kiloları da alınca tepesine çıkması zor geliyor.
<laughs>
<laughs> Onun için artık karavana yavaş yavaş dönelim Mustafabey dedim.
Ama onlar çok şey profesyonel o şu an. Çok güzel görmüştüm ben onu.
Tabii tabii canım, bu bildiğin ev yani.
Evet evet.
Minimal ev.
Bir de burada görüyoruz bazıları ya
He.
Hı hı.
arabaların üstünde yapıyorlar.
Evet evet.
Evet aynen bizimki de öyle.
Çok güzel.
He, çok güzel, çok hoş.
Bizimki de öyle.
Yani çimenlerde yatmak da
Hah.
Evet evet, tabii canım, tabii tabii.
orada şey olur.
Tabii. Evet, ne demişler?
Evet.
Yolcu dur Abbas bağlasan durmaz. Yol yolunda
Kahve, çay,
Yolcudur abla.
gerek. İnşallah gençler bir daha
kahve içecek
Bir
görüşmek üzere.
misiniz abi?
kahveni iç, kahve içelim ondan sonra.
Bir kahve içip çıkalım o zaman.
Çıkalım.
Sütlü mü sade mi?
Benim sütlü olsun.
Sütlü abi.
Benimki sade olsun damardan.